Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Aziz ve kıymetli müminler, Cenab-ı Hak bizleri ve sizleri rızasından ayırmasın. Bugün de yine tecvid ve talim dersimize gelmiş bulunuyoruz. Kıymetli dostlar, dersimize başlamadan, başlamadan önce şöyle Müzzemmil suresinde geçen şu ayet-i kerimenin manasını sizlerle paylaşalım. Kur'an'ı tertil ile ağır ağır, güzel güzel oku diye Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın şahsında bizlere de Cenab-ı Hak emir buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, yine bugün de Allah nasip ederse şöyle harflerin sıfatlarına devam ediyoruz. Hemen şöyle kısaca tecvid tarif, tarifimizi söyleyelim. Tecvid i'ta'ul hurufi hakkaha min kulli sıfetin leha ve mustahakkaha. Sıfatlarla alakalı bölüm burasıdır. Hakkaha lazımi sıfatları ve müstehakkaha da arızı sıfatlarını ifade eder. Harflerin lazımi ve arızı sıfatlarını bilerek uygulamaya tecvid denir. Kıymetli kardeşlerim, şimdi dedik ki lazımi sıfatlar ve arızı sıfatlar. Lazımi sıfatlar harften ayrılmayan ve onda devamlı bulunan sıfatlardır. Yalnız bazen bazı sıfatlar e, sükun, sakin halinde çok ön planda olur. Bazıları harekeli, e, harfin harekeli halinde daha çok ön planda olur. Ama o harften ayrılmaz kıymetli kardeşlerim. Şöyle lazımi sıfatlara e, sıra geldi. Lazımi sıfatlardan biz hems ve cehr sıfatını öğrenmiştik. Şiddet ve rihvet sıfatını öğrenmiştik. Şimdi isti'la ve istifale sıfatlarını öğreneceğiz bugün. Lazımi sıfatlardan isti'la sıfatı ne demek? Bu harfler okunurken dil kökü üst damağa yükseltilir. Bu harfler okunurken dil kökü üst damağa yükseltilir. Şimdi e, harflerimizi şöyle bir sayalım. Hussa, dadin, kıyız harfleridir. Şimdi kardeşlerim, bazen bazı hocalarımız e, ayn ve ha harflerini de onlara e, işte kalın harfler içinde sayıyorlar veya da yarım kalın olarak ifade ediyorlar. E, ha ve ayn harfleri ince harflerdir. Yani yarım kalın değildir, ince harflerdir. Bunu nereden öğreniyoruz biz? Kıraat kitaplarından ve özellikle İmam Cezeri Hazretleri'nin mukaddimesinde kalın harflerinden, kalın harfleri sadece bunlarla sınırlamasından dolayıdır kıymetli kardeşlerim. Şimdi bu uygulamasını yapalım. Bakınız.
Bu harfleri okurken dilimiz üst damağa, e, dilimizin kökü üst damağa yükseliyor. Ha, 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 sa, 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 la, la, ga, ga, ta, ta, ka, ka, va gibi kıymetli kardeşler. İstifale ise isti'lanın zıttı. Biz demiştik ki bir harfin e, bir özelliğini öğrendiğimiz zaman e, onun zıttını da hemen öğrenebiliriz. Mesela bu harflerde dil kökü yukarıya kalkıyorsa istifale sıfatında da dil kökü yukarıya kalkmaz, normal halinde durur. Mesela şimdi burada e, dil kökü yukarıya kalkıyordu isti'la sıfatında. İstifale sıfatında da dil kökü yukarıya kalkmıyor. Bakınız. Mim, mim, dil kökünde hiç hareket yok. Nun, kaf, şin, sin, za, zal, dal, ha, cim, sa, ta, ba, elif gibi değerli kıymetli kardeşler. Bakın şöyle harflerin kısaca zıt sıfat, zıttı sıfatlarını da şöyle öğrenmeye çalışalım. Birinci dedik ki hems ve cehir sıfatı. He, e, cehir sıfatı neydi kıymetli kardeşlerim? Bu hems ve cehir sıfatı harfleri harekeli iken okuduğumuzda ortaya çıkıyordu. Hems sıfatında sesle harfle beraber nefes akıyordu harekeli iken. Cehir sıfatında sesle beraber e, harf akmıyor, akmıyordu. Neydi? Fehassehu şahsun seket. Mesela bunda da E, B gibi. Şiddet sıfatında ise kıymetli kardeşlerim sakin halde bu harfler ortaya çıkıyordu. Şiddet harfleri ecid, kadin, beket. Bunların dışındakilerde ise rihvet harfleri. Şiddet harflerinde sakin olduğu zaman daha çok ortaya çıkıyordu. Mesela ec, ec sesle beraber nefes akmıyor. Ne zaman? Sakin olduğu zaman. Rihvet sıfatında ise e, f, F gibi e, sesle beraber nefes akıyor. Şimdi bugün öğrendiğimizde isti'la dil kökünü kabartıyoruz. İstifalede dil kökünü kabartmıyoruz. İtbakın zıttı infitah, izlakın zıttı ısmat idi. Bir de zıttı olmayan harflerimiz vardı.
E, beyniye dediğimiz zaman lin Ömer, safir, sad, z ve sin, kalkale, kutbu cedid, lin harfleri vav veya, inhiraf harfleri lam ve ra, tekrir sıfatı ra harfinde, tefeşşiş sıfatı şin harfinde, istitale sıfatı dad harfinde, gunne sıfatı mim ve nun harflerinde ortaya çıkmaktadır. Kıymetli kardeşlerim, şöyle tecvid konumuz ise geçen dersin biraz uzun olduğundan dolayı e, tecvid konusu işleyemedik. E, bugün de ihfa ile iklabı beraberce öğrenmeye çalışacağız. İhfa nedir kıymetli müminler? Gizlemek demektir. Tenvin veya nun-u sakini ihfa yaparak o biraz daha gizlemeye ihfa diyoruz. Tenvin veya nun-u sakinden sonra ihfa harflerinden birisi gelirse o zaman ihfa olur. İhfa harfleri nedir? Sıf, za, sena, cüda, şahsin, kad, sema, karama, da', zalimen, zid, tuga, düm, taliben, fetara. Burada kelimenin başındaki harf sıfta sa, e, zâda zal, senada sa harfleri bu şekilde kelimenin başındaki harfler ihfa harfleri olarak kabul edilmektedir. Şimdi örneklerimize geçelim kıymetli dostlar. Unzuru, unzuru min diyarihim, min diyarihim. Şuna dikkat etmeliyiz bir de kıymetli kardeşlerim. Kalın harften sonra gelen ihfayı da kalın yapmamalıyız. Harfin kendisi kalın olabilir ama biz ihfayı, o ihfanın nununu, nunu sakini veya o tenvindeki nunu biz ince okuyoruz. Nasıl? Mataran, mataran, ran, ran, fesa, mataran, fesa, mataran, fesa gibi okuyoruz kıymetli dostlar. Bir de iklap. İklap da kalbetmek demektir, değiştirmek demektir. Ee, tenvin veya nun-u sakinden sonra ba harfi gelirse iklap olur. Şimdi bakınız kıymetli kardeşlerim. Nun-u sakinden sonra ba gelmiş. Buradaki nunu mime iklap ediyoruz, kalbediyoruz. Nunu mime değiştiriyoruz. Leyumbezenne, leyumbezenne min ba'd, min ba'd. Şimdi semi'un basir, semi'un basir.
Evet kıymetli kardeşlerim, e, harflerin sıfatları ve tecvidimiz de e, bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi surelerimize geçelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak, min şerri ma halak, ve min şerri gâsikin izâ vekab, ve min şerrin neffâthâti fil ukad, ve min şerri hasidin izâ hased. Kıymetli kardeşlerim, şurada bir hususu sizlere belirteyim. Ra şeddeli olduğu zaman harekesi neyse ona göre okunur. Yani Ra'nın esresi varsa Ra ince okunur. Ra'nın üstünü varsa e, Ra kalın okunur. Mesela min şerri, şerri, Ra'nın harekesi esreye ince okunur. Ve harra, ve harra gibi Ra'nın burada da üstünü var. Ra kalın okunur. Ra şeddeli olduğu zaman harekesine göre kalın veya ince okunur.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Evet kıymetli kardeşlerim, bugün de şöyle son duamızı okumaya çalışalım. Bismillahirrahmanirrahim. Buyur Behlül, başla.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tebbet yeda ebi lehebin ve tebb.
Tebbet yeda ebi lehebin ve tebb.
Ma agna anhu maluhu ve ma keseb.
Ma agna anhu maluhu ve ma keseb.
Seyasla naran zâte leheb.
Seyasla naran zâte leheb.
Ve imra'atuhu
Ve imra'atuhu
hammâletel hatab.
hammâletel hadab.
Fî cîdihâ hablum min mesed.
Fi cidiha hablum min mesed.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun Behlül kardeşim. Kıymetli dostlar, bugün de dersimizin sonuna geldik. Siz ve bizler, bütün müminler Cenab-ı Hakk'a emanet olalım.